CoinEx Türkiye'den herkese merhaba arkadaşlar. Blockchain Bingo sunar. U S D C nedir? U S D Coin, Circle adlı bir şirket tarafından çıkarılan Amerikan dolarına sabitlenmiş bir stablecoin'dir. Şirket, U S D C'nin nakit, nakit eşdeğerleri ve kısa dönem A B D hazinelerini içeren rezervler tarafından tamamen desteklendiğini garanti eder. Böylelikle U S D C her zaman bire bir oranından Amerikan dolarına çevrilebilir. Circle şu anda Ethereum, Algorand, Solana, Stellar, Tron, Hedera, Avalanche ve Flow gibi kamusal zincirlerde elli iki buçuk milyar dolar değerinde U S D C piyasaya sürmüştür. Circle'ın Birleşik Devletler, Birleşik Krallık ve Avrupa Birliği'nde ödeme işlemleri için lisansı bulunmaktadır. Dahası, bağımsız bir üçüncü taraf muhasebe firması U S D C'nin mali durumunu her ay kamuya açıklamaktadır. Bu, U S D C'nin U S D T'den daha üstün hem uyumluluk hem şeffaflık açısından stablecoin'lerin önderi olduğunu gösterir. U S D T'den daha sonra yaratılmış olsa da çoğu merkezi borsa fiyatlandırma için hala U S D T'yi tercih etmesine rağmen U S D C çıkışından bu yana hızla büyüme kaydetmiştir. U S D C artık çoğu DeFi kullanıcısı ve proje takımının tercih ettiği stablecoin haline gelmiştir. Ek olarak DeFi'da U S D C'nin işlem hacmi U S D T'yi geçmiştir. Hızlı hamlelerle tedavüldeki arz bakımından tüm stablecoin'ler arasında ikinci sırada yerini almaktadır. Başka bir videoda görüşmek üzere. CoinEx'le kalın.